Herkese tekrar merhaba. Bir önceki videoda eksik bıraktığımız iki tane konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Birincisi emperyalizm, ayrımcılık ve ötekileştirme konusu. Unutmayın, emperyalizmin yani sömürgecilerin 2000 yıllık Roma düzeninden beri uyguladığı ana tema şudur: Ayrımcılık yap ve ötekileştir. Yani kısaca böl, parçala, yönet. Ve Cumhuriyetimiz kurulurken zaten Osmanlı'nın batışında da milliyetçilik akımlarıyla işte Araplar, Gürcüler bir taraftan, bir taraftan Kürtler, bir taraftan Sırplar, Bulgarlar hepsi ayrılmışlar ve emperyalizmin de kucağına bir güzel düşmüşlerdir. Ta ki biz Cumhuriyeti kurarken bile padişahçılar, kuvvacılar, akabinde mandacılar, milliler, 1950'li yıllara geldiğimizde demokratlar, cumhuriyetler, cumhuriyetçiler, 60'lı 70'li yıllara geldiğimizde sağcılar, solcular, 80-90'lı yıllarda laik, anti-laik, Kürt, Türk, Alevi, Sünni, son 20 yıldır ise siyasal İslamcı ve bu laik şeyi hoplatılmak isteniyor. Bu çerçevede de emperyalistlerin eğer biz insanları böyle kategorize edip ayırır, ayrımcılık yapıp ötekileştirirsek emperyalizme sadece ve sadece hizmet etmiş oluruz ve emperyalizm de Türkiye'yi bölüp parçalayıp yutmak isteyecektir. Ama Allah'a çok şükür bu millet basiretli, basiret kelimesi Allah'ın 99 ismi olan basirden, görmekten gelir. Yani ileriyi görmekten gelen bir şeydir. Olacak olanları görmek, sezinlemek, hissetmektir. Bu oyunlara gelmedi. Bu oyunlara gelmeyince başka bir senaryo devreye girdi. Ve lütfen insanları Irkı, cinsi, mezhebi, siyasi görüşü, düşünce yapısından dolayı ne ayrıştırın ne ötekileştirin. İnsanları Allah'ın da emri olan tek bir şeyle ayırın ve ötekileştirin. Çünkü insanlar iki türlüdür. İyiler ve kötüler. Artı insanları belirleyen ana şey iyilik ve kötülüktür. Kötüleri ayırdın, ayır dedin, ayıralım. Kötüleri ötekileştirelim. İyileri yüceltelim. Peki emperyalizmin Türkiye'mizde uyguladığı bütün bunlar tutmayınca Kürt-Türk ayrışması da tutmadı. Çünkü anayasanın 66. maddesi ki değiştirilmek istenen bir maddedir. Türk vatandaşlığına bağlı ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına bağlı herkes Türktür diyor. Yani kültürel milliyetçiliği ortaya koyuyor. Ama emperyalizm ne yapıyor? Irkçı bölücülüğü öne sürüyor, ayrışmayı, ötekileştirmeyi öne sürüyor. Ki asla ve asla unutmayın, Türk milliyetçiliği ırksal, etnisiteye dayalı bir milliyetçilik değil. İçinde Allah'ın rahmetini, peygamberin bize öğrettiğini, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kardeşlik, hoşgörü, birlik, beraberliği taşıyan bir yapıdır. Bunu da başaramayınca neyi getirdiler? Sığınmacıları. 15 milyon sığınmacı getirdiler. Artı şunu unutmayın. Suriye'dekiler bombalandıkları için buraya gelmediler. Gelmeleri için bombalandılar. Ve bugün Suriye'nin kuzeyinde PKK, İstan, PYD, YPG, artık bir 80 tane isimleri var. Büyük İsrail projesine, Büyük Orta Doğu projesine hizmet edecek <clears throat> bir Kürdistan oluşumu <clears throat> oluşturulmaya çalışılmaktadır. Artı Türkiye milli bir devlettir, ulus bir devlettir, üniter bir devlettir. Madem getireceksiniz kardeşim, Suriye'deki Türkmenler gelsin, Suriye'deki Kürt kardeşlerimiz de gelsin, Irak'takiler de gelsin, artı Orta Asya'daki Türk kardeşlerimiz gelsin, Kürt kardeşlerimiz gelsin.
Ama oradan Arap'ı boşaltıp da Arap'ı buraya gönderip de PKK İstan'ı kurma faaliyeti çok tehlikeli bir durumdur. Artı yeni bir senaryoyu koydular zaten. Ta Afganistan'dan sadece erkek. Şimdi de Ruanda'dan getiriyorlar. Herhangi bir ilerleyen zamanda, önümüzdeki yıllarda iç savaş ortamı oluşturulduğunda bu insanların kim olduğu, ne olduğu, ne yaptığı veya ne yapacağını bilmediğimiz insanlarla karşı karşıyayız. Bu da Türk milleti için çok tehlikeli bir durum. Unutmayın, koskoca Roma İmparatorluğu göçlerle yıkıldı. <coughs> Tarihteki bütün imparatorluklar, devletler göçlerle yıkıldı. Bu konuda Türk milletinin çok ayık olması gerektiğini düşünüyorum. Bugünkü bilgilendirmemiz de bu şekilde. Beni izlediğiniz için hepinize en içten sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.